Amerika'da bir üniversite tarafından çok önemli bir araştırma yapılmış. Araştırmanın sonuçları gerçekten çok enteresan. Bu araştırmaya göre iki grup seçiliyor. Bu gruptan bir tanesine bir görev veriliyor. Verilen görev de şu. Sürekli basket potasına üçlük atmaları isteniyor. Başka hiçbir herhangi iş yapmıyorlar. Bir ay yaklaşık sabah bir başlıyorlar mesai, işte günlük sekiz saat, dokuz saat diyebiliriz. Bir basket atıyorlar sürekli. Bir kısmı da bir odaya konuluyor ve bu gruba da sadece şu söyleniyor. Bir spor salonundasınız ve potaya üçlük atıyorsunuz. Sürekli üçlük attığınızı hayal edin. Bu grupla da yaklaşık bir ay bir çalışma yapılıyor. Yapılan bu çalışmanın sonunda iki grupta bir basket sahasına çıkarılıyor. Sizce sonuçlar nasıldır? Bu basket atmayı hayal edenlerin basket üçlük atma oranlarının daha yüksek çıktığı görülmüş. Demek ki yeterince odaklanırsak ve yeterince başardığımızın hayalini kurarsak elimizden hiçbir şey kaçmayacak. Biz de bugün odaklanma ile ilgili sizlere çok güzel bir video çektik. O zaman hazırsak hemen başlayalım. Aslında odaklanma dediğimiz şey biraz da şöyle anlatabiliriz. Bir mercek alalım. Yazın böyle çok seviyoruz ya, böyle güneşin altında herhangi bir kağıdı yakmak istiyorum. Böyle merceği aldığımda, odakladığımda tam böyle nokta haline geldiğinde o kağıdın yandığını görüyoruz. Aslında bizdeki odaklanma da biraz bu. Yani içimizde bu yangınların olabilmesi için ders çalışma isteği gelmiyor diyoruz ya, bu ders çalışma isteğinin gelebilmesi açısından kendi motivasyonumuzu yakmak için söylüyorum. Bu odaklanmayı çok iyi gerçekleştirmeliyiz. Bunlar için sizlere birkaç önerim olacak. Birinci önerim şu. Özellikle teknolojik cihazlarla ilgili bir sınırlamaya gitmeniz faydalı olacak. Çünkü telefonlarda ve tabletinizde, bilgisayarınızda baktığınız zaman çok fazla uygulamanın olduğunu, dikkatinizi dağıtan çok fazla uygulamanın olduğunu görüyoruz. Peki bu uygulamalar benim nasıl odak süremi dağıtıyor? İşte bunun farklı on tane uygulamanızın olduğunu düşünün. İşte ders aralarında hemen alıp o uygulamalara girdiğinizde dikkatinizi ve beyninizin enerjisini boşuna harcamış oluyorsunuz. Şimdi uçak modu diye bir özelliğimiz var biliyorsunuz. Bu uçak modu özelliği sadece uçağa bindiğimizde kullanılacak bir özellik değil. Uçak modunu mutlaka telefonlarınızda ders çalışırken aktif edin. İkincisi, Çalışma ortamınızı biraz daha yenileyin ve düzenleyin. Şimdi sabah kalkıyorsunuz. Kalktığınızda işte dağınık bir ortam var, havalandırılmamış bir ortam var, ışığını tam olarak net olarak alamadığınız bir ortam var. İşte kalemler bir tarafta, kağıtlar bir tarafta, ne çalışacağım belli değil ve düzensiz bir ortam var. Bu düzensiz ortam sizin çalışmanızı ve odaklanmanızı engelleyecektir. Çünkü dağınık bir ortam aynı zamanda dağınık bir kafa demektir. Dolayısıyla odaklanamıyorum diyorsak işin bir kısmı da çalışacağınız ortamın güzel ve düzenli olması. Üçüncüsü ise şimdi bazımızın beyninin daha iyi çalıştığı saat sabah saatleri. Bazımız öğleden sonra biraz daha iyi çalıştığımızı düşünüyoruz. Bazı arkadaşlar da biraz böyle gece kuşu, saat sekizden dokuzdan sonra daha iyi çalıştığını görüyor. Benim size bir önerim var. Beyninizin en iyi aktif olduğu saatleri bir belirleyin. Yani bu sabah saati mi, öğleden sonraki saat mi, akşam saati mi? Bu aktif olduğunuz saatlerde çalışmanız daha verimli olacaktır. Örneğin siz eğer sabah saatlerinde çok fazla böyle çalışmaya meyilli değilseniz ya da çalışma alışkanlığınız oturmadıysa ve beyniniz çok yorgun oluyorsa o yorgun halde bir dersi anlamanız veya odaklanmanız bu anlamda mümkün olmayacaktır. O yüzden önerimizi tekrarlayalım. Beynimizin aktif olduğu, daha iyi öğrendiği saati tespit ediyoruz. Dördüncüsü şu, kafamızda bazı sorular var. Yani derslerle ilgili olabilir bu, sınav sistemiyle ilgili olabilir, çalışma odak noktanızla ilgili olabilir, bir arkadaşınızla bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Kafanızda bu kadar sorun varken bir derse oturmanız ve odaklanmanız da yine mümkün değil. Yani öncelikle o zaman ben karşıma çıkan, eğer karşımda bazı sorularım ve sorunlarım varsa önce bu sorularımı ve sorunlarımı çözmeliyim. Sorularıma cevap aramalıyım, sorunlarımı da çözmeliyim ki kafam biraz daha rahat olsun. Çünkü dağınık kafayla, işte sorunların olduğu, böyle uçuştuğu bir kafa yapısıyla, zihin yapısıyla odaklanmanız daha da zorlaşacaktır, güçleşecektir. Beşincisi, kesinlikle kafanızdaki olumsuz düşünceleri bir kenara bırakın. Hep şunu duyuyorum. Diyor ki arkadaşlar, hocam benden bir cacık olmaz. Olur, senden de bir cacık olur. Eğer yeterince kendine inanırsan ve kendindeki olumsuz düşünceleri atarsan, geçmişe şöyle bir dönüp takılıp kalmayın. Geçmişte bir sürü başarısızlıklarınız olabilir ama aynı şekilde şimdiye kadarki yapmış olduğunuz, gerçekleştirmiş olduğunuz başarılarınız da var. Bunları da odağınıza alın. Geçmişe takılıp kaldığınızda bir sürü sorunu oluşturmuş olursunuz ve bu sorun sizleri odaklanmaktan uzaklaştırır. Altıncı önerim, kesinlikle hareketlenin. Yani özellikle zaten pandemi sürecinde biraz evlere kapandık. Bazı arkadaşlarımızın sokağa çıkma yasağı var. Özellikle yirmi yaş altındaki arkadaşlar çok hareket edemiyor ama evde böyle ders çalışma aralarında ufak hareketlerle, egzersizlerle, belki yoga videoları falan da seyredebilirsiniz. Nefes egzersizleri yapın, hareketinizi artırın. Çünkü oksijen gitmemiş bir beyin düşünün. Yeterince oksijen alamıyor, yeterince hareket edemiyor. Hareket edemediği için enerji üretemiyor. Peki sen sabah saat sekizde dokuzda başladığın bir tempo var. Bunu saat on on bire kadar nasıl sürdürmeyi düşünüyorsun? O yüzden de biraz hareketliliğimizi artıracağız. Hareketleneceğiz yani daha doğrusu. Yedinci önerim ve son önerim de şu. Tüm ihtiyaçlarınızı çalışmaya başlamadan önce masanızın üzerinde kesinlikle bulundurun. Yani ders çalışmaya başladım, bir kalem tıraş aramaya gidiyorum. Ders çalışmaya başladım, yanıma su almamışım. Ders çalışmaya başladım, Ya işte bir lavabo ihtiyacım var, gideyim onu karşılayayım. Çalışmaya başlamışım, matematik çalışacağım ama matematik kitabım yok ya da defterim yok ya da çantamdan bir şey unutmuşum, bir eksiğim var, bir ihtiyacım var. Çalışmadan önce, çalışmaya başlamadan önce masanızın üzerinde tüm ihtiyaçlarınızı bulundurun diye tavsiye ediyorum. Şimdi size etkili yedi tane öneri sundum. Bu önerileri gün içerisinde mutlaka uygulamaya çalışın ki devamlılığı olsun. Bugün başlasanız bu ayın sonuna kadar çok güzel özellikleri ve nitelikleri kazanabilirsiniz. Bu çalışmaları uygularsanız da artık derslere daha aktif olduğunuzu kendinize göreceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.